Önüme düştü bir veli, işaret ediyor eli. Kadiri Üveysi Ali, Muhammed'e yar dediler. Kadiri Üveysi Ali, Muhammed'e yar dediler. Kadiri Üveysi Ali, Muhammed'e yar dediler. Muhammed'e yar dediler. Tutuştu yürek yanmakta, daim Ahmet'i anmakta, aklım fikrim kavuşmakta, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Bu hasret beni yakıyor, gözümden kanlar akıyor. Hacılar yola çıkıyor, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Tek muradım ona ermek, ravzasında canım vermek. Nasip olsa ah bir görmek, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye. Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye.
Çaresiz kaldım ya Rabbi, uçup gitsem kuşlar gibi, çağır artık şanlı Nebi, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye, Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye. Varlığım ona hediye, lakin kaldım ben geriye, Muhammed'im diye diye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye, varamadım Medine'ye.